Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisiniz? Bugün çok güzel bir video yapacağım arkadaşlar. Geçen hafta video yapamadım. Neden yapamadım? Bir tane video atmıştım. Neden bir tane video attığımı söyleyeyim mi size? Çok hastaydım. O kadar hastaydım ki. Korona gibi geçirdim ya. Hiç 6, 7, 8 kere şey yapıyorum ya. Şey ateşleniyordum. Ne bu kadar yani, değil mi arkadaşlar? Ondan sonra geçti ya. İşte öyle. Gelip yeni klibimiz geliyor arkadaşlar. Yakında. Rastgele yaşadık, hayata vurduk, gülümsedik, yeni hayaller kurduk, nefreti görünce açıldı ufuk. Gerisini getireceğiz arkadaşlar tabii ki. Şarkının çok güzel bir klip olacak inşallah. Klip şöyle diyeyim, kısa video olarak klip değil. Benim sesim çıkacak. Ben söyleyeceğim ama çok farklı şekilde söyleyeceğim. Arkadaşlar, bu videoyu açıklama videosu olarak tamamlıyorum. Sizi çok seviyorum. Gelecekte çok güzel şeyler olacak bu kanalda. Sizi seviyorum. Kanalıma abone olun. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.